Şimdi Güneydoğu meselesi, işte hep konuştuğumuz meseleler, Türkiye'nin yaşadığı ciddi meseleler, terör meselesi vesaire. Bu mesele hocam nasıl çözülecek? Siz sosyal, ekonomik, kültürel
Yani Büyük Orta Doğu projesine Türkiye nasıl tekme vuracak?
nasıl tekme vuracak?
Olay budur.
Evet. Bu sorunu nasıl çözecek? Nasıl üzerine atacak?
Tamam.
Sosyal, ekonomik, kültürel, siyasi, askeri sizin çözümleriniz nelerdir? Gerçi bunları anlattınız defa.
Bir defa ciddi bir siyasi irade lazım Türkiye'de. Olayları bilen, ona göre tedbirini alan. Güçlü bir irade. İki, mükemmel bir milli ekonomi. Yani başkalarının cebindeki parayla efendim hani bekara karı boşamak kolay derler. Ben çocukken iyi hatırlıyorum. Vatandaş çok fakirdi. Mahalleler arası düğünler olduğu zaman davetler olurdu. Tabii kimsenin öyle takıları, elbiseleri, ayakkabıları, yüzükleri, tane liraları, şunları bunları öyle herkesin yoktu. Bir mahallede ya üç kişi de vardı ya iki kişi de vardı. Kabul edelim. Ben seninle aynı mahalledeyim. Kimin annesi de daha fazla diyelim şey var, takı var. O mahalleyi temsilen ona denir. Hadi bakalım işte Emine abla, Ayşe abla neyse sen gideceksin o mahalleye temsilen. Ne olur? Kimi ayakkabısını, terliğini verir ona. Kimi hırkasını verir, kimi entaresini verir, kimi takılarını verir. O da gider emanet elbiselerle beraber düğünde çalar oynar. Millet de lan ne kadar güzel takısı var, ne kadar güzel elbisesi var. Dahası var. Şimdi eskiden yine o dönemlerde adam fakir, evlenen çocuk da fakir, kız da fakir. Ne elbise yapabiliyorlar, ne ayakkabı alabiliyorlar, ne takı takabiliyorlar. Hemen işte Ahmet'in, Mehmet'in vesairenin takıları, ayakkabıları, elbiseleri getir, emanet gelinlik verilir. Düğün bitti mi de efendime söyleyeyim çocuktan bunların hepsi alınır. O da aynanın karşısında oturup zavallıcık ağlar. Türkiye'nin hali buna benziyor. Türkiye budur. Millet kendini kandırmasın. Milleti borçla tamamen şuurunu kaybettiler. Borçlandırdılar. Bürokrasi borçlandı. Devlet borçlandı. Aydın kesimi borçlandı. Halk borçlandı. Ve korktu, çekindi. Ama bunu ben çözerdim. Ben bu olayı biliyorum. Benim tezim dünyanın kabul ettiği bir tez. Ben bu işi çok iyi biliyorum.
Efendim, kendi kendini yaktı millet. İnşallah Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla, keremiyle ki biz de bu kazanın içindeyiz. Yani biz de bunun dışında değiliz. Anlatabiliyor muyum? Ayıkır da bu işler tekrar rayına girer. Yani güçlü bir siyaset, güçlü bir ekonomi. Ekonomi olmadan Türkiye'nin düzelmesi mümkün değil. O da milli bir model. İşte bizim milli ekonomi modeli dediğimiz model her milletin kendi çapında uygulayabileceği bir modeldir. Sadece Türkiye'ye has bir model değil. Matematiğini çıkardık. Biliyorsunuz Kavriles bunun Lebedev Kavriles matematiğini yazdılar. Yani her ülkeye bu matematiğe göre uygulanma imkanı olan bir model.